Var ya, bu kızı öldürmek lazım, öldürmek. Öldürmek lazım. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Slender Arrival'la korku oyunuyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar, bilgisayarımı yükselttiğim için genellikle canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yaptığım için menüde gözükmüyor videolar. Hepsi canlı sekmesinde. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bir dakika, bu oyun böyle dursun. Ee, şöyle ekran yakalama. Mesela YouTube'u açalım. Şuradan sayfamıza bir girelim. Tamam mı? Bakın burada ana sayfa, videolar, işte şu kısa videolar. Bakın şunu hemen şey yapalım. Gördüğünüz gibi yakına yakın videolar, çünkü neden? Hepsi şurada canlı sekmesinde arkadaşlar. Bakın oynadım. Burada da görüntüleme olmuyor arkadaşlar. Sadece o anki izlenen görüntü bunlar. Yani çoğunda görüntüleme bile yok. Bilginiz olsun.
Buradan hemen tekrar oyunumuza geçelim. Bunu ya da şey yapalım. Tamam. Bunu buradan kapatalım. İnşallah şeye e, oyunun sesi yüksek değildir, bilmiyorum. Ya abi şura çok zor ya. altı tane şey bulmamız lazım. Jeneratörü çalıştırıp asansörle yukarı çıkmamız lazım. Abi çok şey ya. Evet, burada en son kendimizi baygın hissedip burada bulmuştuk. Ee, buralarda notları zaten ben bulmuştum arkadaşlar. Çünkü bu ilk oynayışım değil. Geçemiyorum abiciğim. Bu ilk video da değil. Dün geçemediğim bölümlerin hepsini sildim. Yoksa buralarda bir sürü not var. Acaba notları buluyorum, o da sıfırlanıyor mu onu bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey var şu an. Sadece bu bölümü geçmek ve çok tırsıyorum arkadaşlar. Gerçekten de yapan adam yapmış. Şu şeye doğru gitmemiz lazım. Bu ağaçları tek tek kontrol etmek lazım. Bunlardan not var üzerine. Allah'ım. Ses gelmeye başladı. Biraz bir koş bağlama hele sen. Zaten abicim şurada bu notta diyor ki, tamam burada şöyle bir alayım. Ee, iş yeri kapanmış. Ee, lütfen diyor e, adreslerinizi güncelleyin. Maaşlarınız adreslerinize gönderilecektir diyor. Yoksa maaş alamayacaksınız diyor. Bilgin. Aha. Ya abicim niye geriye çıktın ya? Yine attın oyundan bizi ya. Neyse koşa koşa gideriz oraya. Anlayacağın. Her e, uyandığımızda değişik bir yerde uyanıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hep aynı yerde uyanmıyoruz. Şurada mesela bir kulübe daha varmış. Ve gerçi ben bu kulübeyi de gördüm ya.
Burada şu şunun üzerinde bir bir şey var. Nerede o? Ha, burada. Ha, burada. Doktora gitmiş. İşte doktor gene başa geçti arkadaşlar. Gene başa geçti. Elime sıçayım. E S C'ye bastım. Yine başka yerde başlayacağız. Abi burada değil ya. Bu başa başlama ya. E şimdi niye şey etmiyor? Yine aynı. Burada bu e, yolunu kaybetmiş. O arada da geceymiş. Gecede e, el fenerini bir yere çarpmış. El fenerini kırmış. E, sonra bir yerden düşmüş, bayılmış. Tabi bir notun bir tanesinde öyle diyor. Biz direkt Ankara gidelim abicim. Şu neyse. Daha yaklaşı yaklaşmaz abicim. Hemen müziği başlıyor ya. Bu ne ya? Buradaki notları zaten size söylemiştim. Tamam mı? Şunu da alalım. Hı. Bir de kayıp çocuk var. Büyük ihtimal bunların oğludur. Çocuğudur yani. Gören bir duyan varsa şu numarada iletişime geçilsin diyor. Ee, abicim aksiyon başladı. Abi bir de şuna bak ya. Nasıl ne ses var ya. Abi karakterimiz çok yavaş ya. İşte burada diyor ki e, asansörüne diyor buranın bir e, şeyi varmış. Üst e, çıkış yeri varmış. O çıkışa gitmek için de asansörü kullanmak gerekiyormuş. Asansörü de altı tane elektrik jeneratörü varmış. Onu altı tane e, açıp e, buradan çıkmamız lazım. Yani e, diğer bölüme geçmemiz lazım. Yoksa o bölüme geçemiyoruz. Buradaki e, notta da e, buranın sahibi burayı satmaya karar vermiş. Asansörümüz orada. Buradan yukarı çık diyor. İlk jeneratörümüzü şurada çalıştıralım.
Niye karakter olarak yavaş gidiyorum? Olay başladı abicim. Birinci jeneratörü çalıştırdık. Şuralara bir bakak. Jeneratör. Aa, orada da var bir tane jeneratör. Çalışır mı bilmiyorum. Bir tanesini çalıştırdık. Aha iki. Kaldı dört. Abi gelme, gözünü severim. Daha yeni başladık ya. Hele dur ya. Abi iki tane, bir tane yine çalıştırır e, jeneratörü ya. Abicim git. Abicim. Abicim git, gözünü severim git. Gidiyor. Ya abicim sen manyak mısın? Neyse, psikopat mısın ya? Abi bir tane de burada var. Kaldı mı abi? Üç tane. Başka yok. Buraya geliriz abi, bir dakika. Şura bir gidelim.
Burada gitsek jeneratör var mı acaba? Üç tane daha jeneratör lazım bize ya. Aha bayağı ses alıyorum. Yok abi burada değil. Abi çabuk git.
Ya hele şuna bak havlamasın ya.
Aha bir jeneratör daha bulduk.
Otuz
Dört. Abi ses var. Dört. Aha beş. Beş. Hadi lan. Hadi lan son bir tane kaldı lan. Aha beş, altı. E. Ya Allah belanı verme, yüreğim düştü ya. Allah belanı vermeye ya. Of. Abicim bir sefer de bu psikopat geldi. Abi buralarda bir yerde olması lazım bu jeneratörün ya.
Abi geliyor. Ya abicim sen niye bana bu kadar yakınsın ya? Bir dahaki sefere yakalamasında gittik abi. Öldük yani. Bunu çalıştırdık. Abicim koş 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 koş. Bir tane jeneratörümüz kaldı. Ölmeden onu çalıştırırsak. Abicim psikopat mısın neysin, git ya. Altı. Altıyı, altıyı çalıştırdık. Gaybi. Hadi ölme lan. Abi hemen git. Hemen asansöre gideceğim. Öleceğiz ama. Bir daha yakalanırsak var ya. Gidiyoruz. Bir daha yakalanırsak gidiyoruz. Ölüyoruz. Canımız bitti çünkü. Şimdiki. Abi çabuk. Ya yorulacak zaman değil, hadi. Hadi. Hele şükür ya. Geliyor psikopata baksana ya. Oh be, hele şükür ya. Ya manyak psikopat ya.
O cam tehlikedir.
Evet, burada ne diyor? Bir bakalım bakalım. Ee,
Tam olarak adres yüz otuz sekiz numara sokak numara sekiz değil mi?
Tamam, oraya gelin, biz beni arayın, ben de şimdi.
Seni onlarca kez aramayı denedim. Lütfen beni arayın ve bir saat içinde haber alamayacağınızı bildirin.
Öf, ya bu köpek niye havlıyor?
Seni onlarca kez aramayı denedim. Neredesin? Lütfen beni tekrar ara ve iyi olduğunu söyle. E- eğer ben bir saat sonra haber alamıyorsam oraya geliyorum demiş. Evet, bu bölümümüzde gelecek bölüm geçiyoruz. Hadi Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Marketçi.